Cumhuriyet Seferberliği ile yüzlerce gönüllülük projesine destek verdik. Gönüllülüğün Türkiye'de artmasında öncü olduk. Bir kavramı daha Türkiye'nin gündemine getirdik. Bayramların sadece elde bayrak sokaklarda yürüyerek değil, bayramların çalışarak kutlanılabileceğini tüm ulusa arkadaşlarımız ispatladı. Bu vesileyle 3 yıldır bu yolu bizimle yürüyen tüm Sabancı gönüllülerine gönülden teşekkür ediyorum.
Bir STEM aktivitesi yapıyoruz. Beraber aslında Legoları elektrik enerjisiyle harekete geçirmeyi planlıyoruz. Çok eğlenceli, oyunu biraz robotik boyutlarla ve enerjiyle birleştiriyor, harmanlıyor.
Gençlerimizin böyle sünger gibi bütün bilgiyi çekmesi, bir şeyler yapması inanın insanı çok sevindiriyor. O yüzden ne yapsanız boşa gitmiyor. Mutlaka bir şeyler üretmek, yapmak lazım. Bir ucu da işte Sabancı Gönüllüleri gibi gönüllü olup buralara gelmek lazım.
Gençlerimizin gelecek hayatında, kariyerinde dijitali nasıl kullanabileceklerini ve hayatlarına adapte edebileceklerini belirleyecek, onlara yön verecek bir projeyi başlatmak için hep beraber bir araya geldik. Enerji topladık, motivasyonumuzu yükselttik ve geleceğe olan güvenimizi tazeledik.
Özellikle topluma katkı sağlayan gençlerin yetiştirilmesine, yapay zekadan dijital teknolojilere, duygusal zekadan öğrenmeyi öğrenmeye kadar olan değişik alanlardaki gelişimlerine destek vermek için gayretle çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Bu sene Sabancı Cumhuriyet Seferberliği kapsamında Çimsa olarak sahada gönüllüyüz ve Cumhuriyeti çalışarak kutluyoruz. Ebedi Başkomutanımız Mustafa Kemal Atatürk'ün bize mirası, Cumhuriyetimizin 100. yılını 500 üniversiteli arkadaşımızın geleceğine katkıda bulunarak bu seneyi de tebrik ediyoruz.
Deprem bölgesinde kalkınma amaçlı ve eğitim amaçlı projelerin içinde olmaktan büyük mutluluk ve gurur duyuyoruz.
Deprem bölgesinde en çok etkilenen şehirlerden birisi olan Hatay'dayız. Burada küçük yavrularımızla güzel bir panayır günü geçiriyoruz. Onları biraz eğlendirmek, biraz onlarla güzel vakit geçirmek istiyoruz.
Her zaman gençlere inandık, gençlerin geleceğin mimarları olduğuna inandık ve her zaman onları geliştirmek için onlara yol açmaya devam edeceğiz.
Stratejimizi sürdürülebilirlik üzerine kurguladık. Döngüsel ekonomi, bölgeye katkı sağlamak, bölgenin kalkınması için yardımcı olmak. Karataş'ta önemli bir seçimdi bizim için. Çünkü Karataş'ın %80'inin nüfusu balıkçılıkla geçiniyor. Karataş aynı zamanda denizleri açısından baktığınızda da biyoçeşitliliği çok yüksek bir yer.
Habitatın uygun olduğu ortamlarda arıcılık faaliyetlerine destek veriyor. Bal ormanıyla ilgili ilave projeler geliştiriyor. Bu sene de Çanakkale'de yine arıcılara destek vermeye çalıştık.
Sabancı Cumhuriyet Seferberliği'ne Çorlu'da elma hasadıyla devam ediyoruz. Ülkemizde pek çok tarım arazisinin maalesef kentleşme riski altında olduğu bir dönemdeyiz. Bir ürünü ta Antalya'dan İstanbul'a getirmekle hemen İstanbul'un dibinden taşımak arasında çevresel döngü açısından çok büyük bir fark var.
Topladığımız elmaları sonrasında üreticiler alıp pazar yerimizde satıyor olacaklar. Dolayısıyla uçtan uca tüm değer zincirinde herkese dokunmuş olacağız.
Burada hem kadınlarımıza, kadın kooperatiflerine hem de gençlerimize yönelik eğitimler olacak. Genç girişimcilere çeşitli hackathonlar yapılabilecek, eğitimler alabilecekleri bir çalışma alanı yaratacağız. Güzel günlere hep beraber adım atacağız. Ekonomik bağımsızlıklarını kazanabilecekler, yeni girişimlerini hayata geçirebilecekler. O yüzden gerçekten biz de çok heyecanlıyız.
Sabancı Kuluçka Merkezi 3 ay gibi bir sürede hayata geçirildi. Bu proje sayesinde öncelikle bölgedeki gençlerimizin ve kadınlarımızın sosyal ve ekonomik hayata katılımlarını destekleyeceğine inanıyoruz.
Hayatı güçlendirmek demek, hayata insanların daha fazla katılmasını sağlamak demek. Kuluçka merkezimizde burada vermiş olduğu eğitimler, buradaki ekosistem yaratma faaliyetleriyle esasında bölge insanlarını hayata katacak.
Kuluçka Merkezi'nde kadınlarımıza, çocuklarımıza, gençlerimize yeni iş fırsatları için mentorluk imkanları sağlayan faaliyetler bütününü hayata geçirmiş olmamız.
18-29 yaş aralığında genç kadınlara eğitimden istihdama, staja olmak üzere çok çeşitli faydalar, fırsatlar sunduk. Mentorluktan eğitime, istihdama süren çeşitli faaliyetlerle genç kadınların toplumsal hayata katılmasına destek olduk.
Başka Mavi yok, başka gelecek yok, Başka toprak yok. Başka yeşil yok, Başka Hatay yok. Başka cumhuriyet yok.